iki bin yirmi birin son videosundan, son dakikalarından herkese merhaba. Şu anda saat on biri on üç geçiyor. Şöyle. Bu bir vlog. Bu iki bin yirmi birin son videosu olacak. Ve bu videoda size gecelik, gündelik hayatımı birazcık göstereceğim. Ee, ve bugün bir şey yapacağız. Bugün kumbaramı patlatacağız. Şöyle. Şuradaki kumbaramı beraber patlatacağız. Aslında bunu sadece kumbara patlatma videosu olarak çekecektim. Ve baktım yılbaşına da oturtabiliyorum. Dedim neden yılbaşında kumbara patlatmayayım? Hep beraber patlatacağız bunu. Onun dışında biraz size odamı gezdireyim isterseniz. Evet. Burada bilgisayarım var. Şöyle Fortnite yükleniyor şu anda falan. Şöyle burada da kasası var. Burada kameranın çantası ve burada sandalyem var. Bu sandalyenin videosunu çekmeyi düşünüyorum. İki yıllık deneyimlerimi size aktaracağım. Burada bir adet woofer'ımız var. Burada akustik süngerimiz var. Burada bir adet ses sistemi var. Hayvan gibi bir sinema sistemi var. Bu biraz küçük geliyor. Ne yapalım? Burası da benim üstüm, dolabım. Burada da malzemelerim var. Burada da bir takım kitaplarım var. Burada bir adet tablo var. Onun dışında pek de bir şey yok odamda. Asıl merak edilen asıl yer burası. Gayet güzel. Şimdi bu videodaki asıl konumuz, asıl önemli meselemiz kumbaramı patlatacağız hep beraber. Ve sayacağız bakalım içinde ne kadar var ve ne var. Çok çılgın bir kumbaram var. İçinde her türlü şey var. Eski paralar, dolarlar, altın da olabilir içinde, hiç belli olmuyor. Oğlum çok yoruldum lan. Hadi başlayalım. Ama bir dakika, yeni yıla girmemize ne kadar var? Şu an on beş geçiyor on biri. iki dakikadır kayıttayım. Bu videoyu acaba ne zaman yayınlayabilirim diye düşünüyorum da herhalde yarına yatabilir çünkü videoyu bitireceğim ve direkt editine başlayacağım ve editini de bitirdikten sonra sabah saat dokuz saatlerinde cumartesi günü bir Ocak'ta video yayına girecek. Çok yoruldum, aşırı yoruldum, öyle böyle değil. Ben şu kamerayı bir kurayım, devam edelim. Evet, bu video boyunca ayağıma maruz kalacaksınız. Neyse ki kırk dört numaralık harika bir ayağım var. O yüzden iyi seyirler dilerim şimdiden. Size kumbaranın ne kadar ağır olduğunu nasıl anlatabilirim bilmiyorum ama şöyle tut, tutmak çok zor. Elim ağrıyor, acıyor. Nereden baksanız bir beş kiloluk bir şu anda burada ağırlık var. Çok yoruluyorum konuşurken. Çünkü sessiz konuşmam lazım ve gece. Yirmi. Evet, yirmiye bağırdıktan sonra şöyle buradan bu kumbaraların açılması gerçekten çok iğrenç. Tek kullanımlık tam bir para tuzağı. İçine biriktirdiğiniz paradan daha pahalı oldukları için kendileri. Aslında yok ya, ucuz kumbaralar yani on lira falan. O yüzden tek kullanımlıklara değiyor. En azından açamıyorsunuz. Öyle bir güzelliği var da ben şu an kadraja değinim ya. Şöyle getireyim. Şu anda o açtık. Evet. Hadi bakalım. Bu arada içinde ne kadar ne olduğunu ben de bilmiyorum. Ciddi anlamda bilmiyorum. Şöyle ağzını açtım ben bunun. Ve Yaydım ben bunu. Az para varmış lan içinde. Bir dakika, şunları bir kağıtları şöyle alabilir miyim? Bunların hepsi kağıt para ve gerçekten hepsi çok değersiz paralar. Şuna bakar mısınız? Bunun şu anda hala kullanımı yok. iki yüz elli milyon değil, iki yüz elli bin. Bunlar burada kalsın. Ee, ben bunları bayağı bir saymam lazım şu anda. Çünkü çok fazla burada para var. Ben bunları bir sayıp tekrardan kayda döneyim. Burada ciddi para var ama alışılmışın dışında burada bayağı bir dolar var şu anda. Dolarlar nasıl geldiğini sormayın. Yani soracak olursanız da arkadaşımdan aldım. Başka bir şey gelmesin aklınıza. Bakın burada on dolardan fazla var galiba. Nasıl ya? Bir saniye saymam lazım. on dolar burada var. Bunlar şöyle kalsın burada. Burada bir lira var. Parayı sayarken belim çok yoruldu. O yüzden dedim biraz oturayım. Bunu biraz kaldırabilir miyim acaba ya? Evet. Hep beraber şu anda oturuyoruz. Biraz kanalımızın analizlerine bakalım ve bu arada yeni yıla tam dört dakika kaldı. Yeni yıla da YouTube videosu yaparak girmek istiyorum. Sayım yapıyordum. Şu an ne kadar var bilmiyorum. Birazdan devam edeceğim saymaya ama ilk önce biraz kanalımızın analizlerinden size bahsedeyim. Bu yılki toplam izlenmemiz iki yüz elli sekiz bin kişi kanalımızı izlemiş, görüntülemiş. Gayet güzel bir rakam, başarılı bir rakam. Onun dışında kaç kişi gösterimimiz var bakalım. Aslında daha çok önemli bir şey var. Kaç kişi kanalımıza abone olmuş ona bakmamız lazım. Rezalet. beş yüz on kişi kanala abone olmuş arkadaşlar. Bu videoyu izliyorsanız ve hala kanala abone değilseniz abone olun ve arkadaşlarınızla paylaşın. Aboneyseniz paylaşın diğer arkadaşlarınızla ki daha fazla kişi kanalımıza abone olsun. Emeklerimizin karşılığını daha güzel alabilelim. O değil de şu güzel video oldu ha. Bunu, bunu izleyin. Bu, bu güzel bir video. Bunu izleyin. Mutlaka. Tamam, ben isterseniz sayıma devam edeyim. Ama önce yeni yıla beraber girelim. Yeni yıla videoya girmek gerçekten çok garip bir şey. Instagram'da da story'mizi paylaştığımıza göre artık son saniyelere giriyoruz. Yeni yılın son saniyeleri gerçekten iki bin yirmi bir bitiyor. Çok garip bir şey. Vay be. Güzel bir yıldı gerçekten. Benim için çok farklı yeni deneyimlerin olduğu bir yıl oldu. Sakin. Videolarımın temposu çok sakin ilerler benim ki şu anda saat on iki olduğu için gece fazla bağıramamak durumundayım. Dilerseniz ben paramı saymaya devam edeyim. Ondan sonra size ne kadar olduğunu göstereyim. Söyleyeyim paramı. Devam ediyorum. Eski paralara ek olarak burada bir tane de şey buldum. Bu eski bir liralar var ya, nasıl size gösteriyorum? Şu an odakladım mı cidden, şaka mı yapıyorsun? Eski bir lira. <laughs> Çok garip değil mi? Şu anda düzenleme işlemini bitirdim. Sayım yapacağız şimdi. Burada bir liraları onluk olarak ayırdım. elli kuruşları da onluk olarak ayırdım. beş beş on on şeklinde şimdi sayacağız. Hep beraber sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi.
yirmi çarpı iki yüz tane bir liramız var burada. iki yüz on tane artı on diyelim. iki yüz kırk lira sadece bozuklarımız ediyor. Burada yaklaşık on dolara para var. on dolar para var burada. on dolarımız burada. Bakalım burada ne kadar paramız var? beş, on, yirmi, otuz, iki yüz kırk artı kırk artı yüz otuz. Şu an dolar on üç lira olması lazım. dört yüz on lira paramız şu anda kumbaramızdan çıktı altı ayın sonucunda. Onun dışında şurayı da göstermem lazım. Evet. Burada bayağı bir bozuk var. Ben bunları saymakla uğraşmayacağım. Tümletmekle de uğraşmayacağım. Tekrardan para biriktireceğim zaman bunları atacağım kumbaranın içine. Öyle öyle biriktireceğim. Şurada bunları da koymuştum içine. Ne zaman koydum hatırlamıyorum ama bunlar eski Türk liraları, eski paralarımız. Bunları aranızda satın almak isteyen varsa güzel bir rakama size bırakabilirim. İletişim için Instagram'dan yazabilirsiniz bana. Bu şekilde aranızda koleksiyoncu varsa falan dediğim gibi paraları bulabilirsiniz her yerde ama paraların biraz daha manevi değeri var benim için. O yüzden biraz pahalıya vermem lazım. Yapacak bir şey yok. Şimdi sayımımızı da bitirdik. dört yüz on liramız çıktı altı ayın sonucunda. Bu benim harçlarımdan arttırdığım parayı da. Şimdi acaba ne yapsam? Saat kaç oldu? Ve yeni yıla beraber girdik az önce. Gördüğünüz gibi saat şu an on ikiyi yirmi geçiyor. Çok minnoş bir yılbaşı oldu hep beraber. Gerçekten ben çok eğlendim şu anda. Ee, acaba ne yapsak? Biraz Fortnite oynarız. Fortnite indirdim. Ondan sonra videonun editini yaparım. Sonra da videoyu bir şekilde paylaşırım. Artık yapacak bir şey yok. Şöyle bir tane de fotoğraf çekmek için fotoğraf alalım. Thumbnail'imizi de aldık. Artık burayı biraz toparlayayım. Ondan sonra videoyu bitirelim yavaştan. Çok sıkıcı bir video oldu biliyorum. Buraya kadar izleyen manyak varsa ne yapıyorsun burada bilgim yok. Ee, beğen, abone ol, bir şeyler yap. Sadece canım böyle bir video yapmak istedi. Vlog yapmamıştım hiç. Biraz telefona baktım ve şu anda çok uykum var. Saat bir buçuk. Herhalde bu gece videonun montajını yapamayacağım. O yüzden yarına kalacak. O zaman videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.